Arkadaşlar, bu videoda Godox markasının V D Mic Shotgun mikrofonunu inceliyoruz. Öncelikle kutu açılışını birlikte yapalım. Şu şekilde kutuyu açalım. Kutunun içerisinden neler çıkacak bir bakalım arkadaşlar. Öncelikle içerisinden kullanma kılavuzları çıkıyor. Şurada bir kutu var ve yine burada bir kutu var. Bunları tek tek sizlere göstereceğim. Öncelikle bu kutuyu açalım. İçerisinden shotgun mikrofonumuzu bağlantı aparatı çıkıyor. Hem kameraların üstündeki kızaklı yapıya bağlanabiliyor. Şöyle yakından göstereyim. Hem de altındaki tripod yuvası sayesinde tripodlara bağlanabiliyor. Hemen bu böyle dursun burada. Şöyle iki tane kablomuz çıkıyor. Bu kablolardan ilki kırmızı. T R S'den T R R S'ye iki tane erkek jack, yani bir ucu mikrofona bağlanacak. T R S ucu, T R R S ucu da telefona bağlanacak. Kırmızı kablo telefon için arkadaşlar. Bu kablonun bir benzeri de diğer poşetten çıkıyor. Bu kablo ise T R S to T R S, yani iki ucu da iki çizgili jack arkadaşlar. Diğeri bir ucu iki çizgili, diğer ucu üç çizgiliydi. Bu ikisi de iki çizgili jack arkadaşlar. Bu kamera için, kameraya bağlayacağınız durumda. Yani bu shotgun mikrofonumuz hem kameraya hem de telefona bağlanabiliyor. Bir de şurada içerisinden shotgun mikrofonumuza takacağımız bir pop filter çıkıyor arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz ince uzun tasarlanmış. Onu da buraya koyalım. Yine kutumuzdan böyle bir kutu daha çıkıyor. Şu şekilde shotgun mikrofonumuzu çıkarıyoruz. Şu şekilde gördüğünüz gibi arkasında jack bağlantı yuvası ve bu şekilde. Bir tane de onu şurada göstereyim. Dead Cat filtre çıkıyor arkadaşlar. Rüzgarlı havalarda dışarıda kullanacaksanız bu şekilde takıyorsunuz ve kullanıyorsunuz. Bunun yanında vermeleri oldukça güzel olmuş. Bunlar ayrı satılıyor ve çok pahalılar açıkçası. Ben şu diğer ucu kullanmayı düşünüyorum. Şöyle takıyoruz arkadaşlar. Ve buraya da ben telefona bağlayacağım için kırmızı kabloyu takacağım. Tripoda bağlayacaksanız eğer sabitlemek için şöyle şu araya bunu geçiriyorsunuz. Şöyle bunu biraz açtırıp mikrofonu ittiriyorsunuz arkadaşlar. Şöyle kalması yeterli. Tripod buraya oturuyor. Şu şekilde mikrofonumuz duracak. Arkasında da jack yuvası var gördüğünüz gibi. Hemen kırmızı kablomuzun iki çizgili jackını mikrofona bağlıyoruz. Şu şekilde. Bu üç çizgili jack'ı da telefona bağlayacağız. Eğer siz kamerayla kullanacaksanız siyah kabloyu kullanmalısınız arkadaşlar.
Şu an benim sesimi Godox'un L M D kırk C isimli mikrofonundan duyuyorsunuz. Çift yaka mikrofonunu. Bunu da incelemesini yaptık. Onu da kartlara koyarım. Görürsünüz. Şimdi bu mikrofonun ses performansı nasıl onu görelim. Hem bu çift mikrofonlu yaka mikrofonuyla karşılaştırma şansınız da olabilir. Oldukça kompakt, güzel tasarlanmış kardiyoid bir mikrofon. Yani sesi karşıdan alıyor. Mümkün olduğu kadar bunun karşısına geçmeniz gerekiyor konuşurken. Yani kameraya takacaksanız eğer kamera sizin tam karşınızda olmalı. Veya işte bir tripoda bağlayacaksanız tripod yine sizin tam karşınızda olmalı. Kardiyoid mikrofon olduğu için. Güzel, kompakt, küçük bir mikrofon. Ben gayet beğendim. Ses kalitesini de güzel buldum. Daha önce denedim. Şimdi sizlere de ses kalitesini bir dinletme fırsatı e, bulmak istiyorum. Hemen bunun sesini de bir dinleyelim arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an sesimi V D Mic Shotgun mikrofondan duyuyorsunuz. Godox markasının bu mikrofonu sesi şu an duyduğunuz şekilde alıyor. Şu an mikrofon benim yaklaşık olarak bir metre ilerimde, bir metre önümde diyebilirim. Tam karşımda duruyor mikrofon ve sesi bu şekilde alıyor. Ben ses kalitesini güzel buldum açıkçası. E, dışarıda da dışarıda da kullanacağınız zaman e, ölü kedi filtresini takarsanız rüzgarı da önleyebilirsiniz. Şu an biz rüzgar olmayan sessiz bir ortamda kayıt yapıyoruz ve sesi güzel aldığını biliyorum. Tabii yorum sizin. Ben bu mikrofonu eğer ihtiyacınız varsa kameranızın üzerine veya telefonla da kullanabilirsiniz. Eğer ihtiyacınız varsa bu mikrofonu size şiddetle öneririm. Gayet güzel, gayet kaliteli olmuş. Godox'un daha önce üç adet mikrofonunu inceledik. Hepsini de ayrı ayrı çok beğendim. Benim hepsi hoşuma gitti. Çeşitli ihtiyaçlara binaen tasarlanmış mikrofonlar, çeşitli bütçelerde tasarlanmış, çeşitli bütçelerde oluşturulmuş mikrofonlar. Hangisine ihtiyacınız varsa gönül rahatlığıyla alabileceğiniz, kullanabileceğiniz mikrofonlar diye düşünüyorum. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Diğer videolara göz atmak için ekranda yer alan küçük resimlere tıklayabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomuza yorum yazmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.